Kufru şek ve rayb, yani tereddüt, şüphe küfrü. Değerli kardeşler, düşünün ki alemlerin Rabbi olan Allah kitabını gönderecek. Allah peygamberini gönderecek. Kendisi Allah ile peygamberle İslam ile tanışacak. Sonra kalbindeki şüphelerden dolayı acaba cennet ve cehennem var mı yok mu? Acaba ahiret var mı yok mu? Acaba Kur'an Allah'ın kelamı mıdır değil midir? Acaba Muhammed Allah'ın peygamberi midir değil midir? Bu yönüyle tam emin olmayan, kalbine iman girmemiş, Allah Sübhane ve Teala karşı samimiyetsizliğini, ihlasını yitirmiş ve bir türlü hidayete ulaşmamış kimselere işte bunlar Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu kimsenin küfür çeşidine kufr rayb, yani şüphe küfrü ismini vermiştir. Hatta bakın bunlara benzer insanlar için bakın Rabbimiz ne diyor? Ve inne lefi şekkin mimme ted'unena ileyhi murib. O kafirler ne diyecek? Diyecekler ki peygamberlere, bizi çağırdığınız şeyden dolayı biz derin bir şüphe içindeyiz dediler. Evet, o günün toplumu peygamberlerin davet ettiği şeyler karşısında şüpheci davranıyorlardı. Aynen bugünün yerli ve modern müşrikleri gibi onlar Allah'ın şeriatına, Allah'ın yasalarına, Allah'ın hükümlerine, cennet, cehennem, sırat ve buna benzer Allah'ın hükümlerinde karşısında şüphe içerisinde Allah'a ve dine karşı ön yargılı davranan kimseler.